Haberall nokta com'dan herkese merhaba. Ankara'nın Altındağ ilçesinde Suriyeli mülteciler tarafından öldürülen Emirhan Yalçın'ın babası Osman Yalçın Yeni Çağ gazetesine konuştu. Osman Yalçın bu iktidara yazıklar olsun diyerek hükümete tepkisini dile getirdi. İşte Osman Yalçın'ın açıklamalarını ekranlara getiriyoruz. on kilo fazlası vardı. Sınavlara kadar spor yapıp fazla kilosunu atmak için arkadaşıyla parka gitmişti. Suriyeliler elektrik direklerini tekme atıp kırmaya çalışırken oğlum ve arkadaşı uyarınca saldırmışlar ve oğlumu kalbinden bıçaklamışlar. Direkt öldürmeye yönelik bir eylem dedi. Osman Yalçın, bu iktidara yazıklar olsun. Yıllardır A K P'ye oy verdik. Hala bize yalan söylüyorlar. Çocuğum gece saat ikide ölmüş. Bana yaralı diyorlardı. Oğlumun öldüğünü ertesi gün saat ikide öğrendim. Benim oğlumun ölüm sebebi nedir biliyor musunuz? Türk malına sahip çıkması. Direğe neden vuruyorsun demesi. O an oğlum ve arkadaşına bıçakla vuruyorlar. Bu tüm Türkiye'ye vurmak demektir. Türkiye'nin kalbine biz Suriyeliyiz, biz sizin kalbinizi böyle alacağız demektir. Bunları kim soktuysa en yakın zamanda tekrar geri götürmesini istiyorum. Benim içim yanıyor. O acıyı ben yaşıyorum. Benim çocuğum şehit olarak gitti diye konuştu Osman Yalçın. İki gün önce mülteciler, Suriyeli mülteciler tarafından öldürülen Emirhan Yalçın'ın babasının ifadeleri bu şekildeydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.